Kanepenin üzerinde ayaklarımı kıvırmış sigara içiyorum. Dingin havaya rağmen erik ağacının dalları sallanıyor. Turgut'un kolları rahat vermiyor dallara. Yine ağaca asmış kendini. Cılız vücudu sağa sola savruluyor. Sigaramın külünü silkeliyorum. Deminki rezillikten sonra bu yaptığına şaşırmıyorum. Merdivenle ağaca çıkıp ayaklarından kavrarken yan komşumuz Hasan'ı çağırmadığıma şaşırıyor. İpin ucunda çırpınırken harekete geçeceğime güvenen bir rahatlık var halinde. O kadar gürültü çıkardı ki bahçeye giderken bir bağırmadığı kaldı. Bak yine asacağım kendimi diye. Araftayız. Koşsam kurtarırım belki. Fakat kılım kıpırdamıyor. Bahçenin ortasında onun debelenen, benim donmuş duran vücutlarımıza bakıyorum. Nereden peydahlandığını bilemediğim resim çizme arzusu uyanıveriyor içimde. Kırmızı ip esmer boynuna hiç yakışmamış. Damatlıkta taktığı kırmızı kravat da yakışmamıştı. O kadar demiştim maviyi al diye. Severdim maviyi. Huzur verir. Turgut'un sevdiğim gözleri hep tedirginlik verdi. Şu an gözlerinin kan çanağına dönmüş, yuvalarından fırlamış haline bakıyorum. Kendimi görüyorum içinde. Göz bebeklerine sığdığım kadar gördü beni. Ben ona gözüm gibi baktığım halde. Çocukken bahçemize annelerinin bıraktığı iki küçük kedi yavrusu vardı. Aynı özenle baktığım halde birisi hızla gelişirken öbürü ölümle boğuşuyordu. Üzüldüğümü gören anneannem, bazı tohumlar doğuştan güçsüz olurlar. Balkonda aynı güneşe bakan, her gün suladığım ama çiçek açmayan saksılar ya da senelerdir yatağından kalkmayan teyzen gibi. Onlara daha özenli bakmalıyız derken merakla sormuştum. Ya çok iyi baktığın halde güçsüz olmaya devam ederlerse? O zaman ölüm seni aradan çıkarır, dedi güzel bir şey söyler gibi gülümseyerek. Kedi yavrusu ölmüş, kuruyan saksılar çöpe, deliren teyzem de tımarhaneye gitmişti. Turgut evde, odasında kalsın diye çabaladı. O ise beni özensizce kullanılan diş macunları gibi dolu olan enerjimden fazla fazla sıkıp boşalttı. Şimdi sonuna kadar kıvrılmış tüpten bir diş fırçalayacak kadar bile çıkamıyorum.
İlkbaharla canlanan doğaya bakıyorum. Turgut kafasını kaldırıp bir üst daldaki yaprağa ulaşmak için kanter içinde kalan tırtılı görse. Vazgeçer miydi ölüme dokunmaktan? Ben vazgeçtim. Azrail'le arabuluculuk yapmak. Eriklerin en dolu olduğu dala asmış kendini. Bari dökülüp ziyan olmasalar. Biliyor en sevdiğim meyve olduğunu, çocukluğumun bu ağacın tepesinde geçtiğini biliyor, her şeyi bildiği gibi. Ona kolay geliyor anason soluduğu odada bir sarhoş olmak. Bizi ayıran kapının ne zaman açılacağı, üzerimize öfkenin, şiddetin nasıl yağacağını bilmeden sinik bekleyişimizden beslendi hep. Parmağımla zor kavradığım sigaramdan bir nefes çekerken divana düşen izmarit, delik deşik olan örtüde bir oyuk daha açıyor. İntihara ilk kalkıştığında bileğini kesmesine engel olurken akan kanın kopan parmağımdan değil, onun damarından olduğunu sanmıştım. Bıçakları ortadan kaldırınca çamaşır ipimle erik ağacıma dadandı. Eskiden konuşmaya kalktığımızda hep kavga çıkarırdı. Onunla kavga etmeyi özledim. Şimdi ise kendini öldürmeye kalkıyor. Bunu benim gözüme soka soka yapıyor. O kadar ölmek istiyorsa neden kendini bir arabanın altına atmıyor? Ya da ne bileyim çıkıp köprüden kendini aşağı bırakmıyor? O zaman çaresizliğimi, perişanlığımı göremeyecek. Kurtaramadım diye kimse beni suçlamayacak. Ölümüne oynuyor benimle. Ben onun annesi değilim ki. Sevmedi. Ne beni, ne Ali'yi, ne de kendini. Ben bilmem sevgi mevgi derdi. Öğrenmeye de heves etmedi. Bir başına odaya kapanarak korudu güçsüz kalbini. Oğlumuzla tek konuşması gel bakayım diye çağırıp 70'lik aldırmaya yolladığı zamanlardı. Ekmek için bakkala göndermeye kıyamadığım Ali'm bu vesileyle de olsa babasının isteğini yerine getirmekten heyecan, bense onun boş şişelerini satmaktan utanç duyardım. Okul piyeslerinde rolü ezberlemeyip haylazlık eden çocuğun elinden oyuna birkaç gün kala rolü alan öğretmen iki karakteri de başarabilecek diğerine verir. Ama haylaz çocuk gider diğerinin kağıdını yırtar. Başarsın istemez. Kağıdım olmadan yüklendim baba rolünü. Başaramadım. Bir kere okuyabilseydim belki. Başaramadım. Geçen Ali bana senin baban nasıl biriydi dedi. Nasıl olacak, herkesinki gibiydi dedim. Bana neden benim babam da herkesinki gibi değil dedi. Bazı tohumlar çürük ya da güçsüzler diyecektim. Diyemedim.
İnsan ilkbaharda ölmek ister mi? Toprağı yırtıp çıkan bu kadar yeşillikten, kuştan, kelebekten utanır. Ali fırladı çıktı, hızla tırmandı ağaca. Nasıl kavradı babasının bacaklarını o ince kollarıyla. Korku ve çaresizlik ergen sesini gürleştiriverdi. Bir anda bütün mahalle toplandı bahçeye. Yıllarca boynuna, beline sarılamadığı babasının bacaklarından zor ayırdılar Ali'yi. Turgut kucaklarında mahallenin erkekleri koştururken geride kalan kadınlar dizildiler camın önüne. Biri hariç hepsi katilmişim gibi baktılar yüzüme. Sonra giderken o biri de döndü, cama koca bir tükürük bıraktı.